Evet arkadaşlar. Şu anda bakınız evden atılan, barınakta kalan, burada içeride gözüken bir cancağızımız. Bu da görmüş olduğunuz gibi Kuledibi Göz Hastanesi. Karın kısmından yaralanmış, tedavisi devam eden ve ameliyatta şu anda narkozun etkisiyle bu halde olan cancağızımız. Geri iade edilip buraya barınağa bırakılan yavrumuz. Bu da alacağız deyip de sahipleneceğiz deyip de buraya bırakılan cancağızımız. Gördüğünüz gibi bu canlarımız da görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da benim kaynar suyla yanan kaynar suyla yanan cancağızım. Ve buradakiler de öyle. Burada yine köpek saldırısı sonucu sokakta köpek saldırma sonucu burada bu şekilde. Ve bu da evden atılma bir cancağızımız, sokakta kalmış bir çocuğumuz. Burada da anne sahip. Burada da iki tane yavrumuz var. Şu içer kısımda. Burada yine sokakta kalmış, atılmış bir cancağızımız. Burada anne ve bina sakinleri istemediği için burada yaşam alanlarını sürdürmeye çalışan anne ve çocukları. Bu cancağızımız. Ve anlayacağınız arkadaşlar, barınak. Gerçekten barınak bizim için en basiti şöyle söyleyeyim. Biz burada bu alanda ne kadar süre kalabiliriz? Biz bu alanlarda bu şekilde ne kadar süre kalabiliriz? Önce bir onu düşünün. Sokakta yaşam alanlarını kısıtlamayalım. Belediyeye tepkimizi göstermeyelim. Belediyeye hiçbir şekilde asla tepki gelmesin arkadaşlar. Çünkü belediye elinden geleni yapıyor. Elinden gelen bütün bütçesini, bütün gücünü kullanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Biz yaşam alanlarını bunların bitirirsek belediye ne yapsın? Biz bunların yaşam alanlarında biz bunlara yardım etmezsek belediye ne yapsın? Ben size soruyorum arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim. Bu canlar için herkes belediyelere destek versin istiyoruz arkadaşlar. Islak mama olsun, kuru mama olsun. Yani herkes versin. A, belediye yapıyor. Yemeklerini veriyor. Gördüğünüz gibi önlerinde mamaları var. Gördüğünüz gibi sularını veriyor. Temiz temiz ortamlarda bulunduruyor. Ama biz istiyoruz ki farkındalık olarak bunlara yeşillik alanı, doğal alanlarında yaşasınlar. Bunların hayatları bura değil arkadaşlar. Burası değil arkadaşlar.
Sahipsiz canları. Sev Pati. Bugün barınaktaydık. Ve bugün barınaktaki üzücü olayları, bugün barınaktaki olayları gösterdik. Herkese buradan iyi akşamlar. Kardeş size de iyi akşamlar.